Başına geçecek ya.
Önce selam sonra kelam. Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun, sen nasılsın?
İyi olacağım. Memleket Trabzon mu?
Of'tan.
Of'tan, Of Cumhuriyeti. Of'u severim.
Ben Trabzonlu değilim, Ofluyum ben.
Tabii Trek Allah'a.
Evet, <laughs> evet.
Oflar Trek Allah'a bağlı.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Senin memleket neresi?
Beykoz'da mısınız? Benim kahraman Malatya.
Kahraman Malatya.
Evet.
Maşallah. Ben orada
Malatya hiç düşman işgaline uğramamış. Asıl kahraman Malatya.
merkezde ben hacca giderken orada namaz kıldım ama bu şeyde depremde şey oldu.
Allah kabul etsin. Evet.
Allah. Evet, söyle abiciğim.
Hacı abi bu pazar günü belediye seçimi olsun.
Konuşmayacaktım ama sen iyi bir insansın.
Çok teşekkür ederim.
Güler yüzlüsün. Konuşalım, buyur.
Çok teşekkür ederim. Bu pazar günü belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı.
Evet.
Hangisine oy verirsiniz?
AK Parti'ye veririm ha.
AK Parti'ye verirsiniz.
İmamoğlu benim hemşerim ama o CHP'nin başına geçecek.
Öyle mi?
Ben rüyasını gördüm.
Ne zaman geçer?
He?
Geçebilir mi?
Geçecek ya.
Rüyada gördünüz.
Allah Allah.
Yok, konuşmak istiyorum yani.
<laughs> Benim rüya haktır. Ayet var hakkında.
Tabii tabii.
Ama o şer de olur, hayır da olur.
Eyvallah.
Ha, ama genellikle ben gördüğüm rüya, evet, İmamoğlu belediye başkanlığına kendini koymayacak ama çok bir her taraftan bir hücum olursa esas,
Ama rüyanızda oranın başına geçiyordur. Normal şartlarda rüyada İmamoğlu CHP'nin genel başkanı oluyor.
evet, o kadar.
Peki. Efendim Sayın Erdoğan 21 yıl sonra tekrar seçildi. Birçok sorunumuz var işte gıda, kira yüksek.
Evet.
Bunları çözebilir mi sizce?
Hiçbir şey yok. Ben 77 yaşındayım. Böyle bir ortam görmedim, göremeyiz.
Nasıl, iyilik olarak mı kötülük olarak mı?
Ha, dünyada ekonomi. Ondan sonra sıkıntıda.
Ama Hacı abi 77 yaş sanki 97 yaşında gibisin. Yıpratmış hayat seni.
Kardeşim kuru, kuru ekmekle büyüdüm ben. Yamalı lastik giydim ya.
Değil mi?
Böyle bir para, millet para yiyecek yer arıyor ya. Mal, araba, emekli.
Tekaüt müsün Hacı abi? Emekli misin? Tekaüt müsün? Çok güzel.
Yaştan oldum 400 küsürlen şimdi parayı harcayamıyoruz, öyle bereketli.
Ver bizi harcayalım, biz harcarız.
Ben yani bunu söylerken muhalefeti bizim düşmanımız değil ki, o da bu vatanın insanı.
Evet.
Bu bir yarıştır.
Eyvallah.
Ama yapamaz. O teşkilatı 20 senedir adam şeyde dünya lideri ya.
Peki dünya lideri...
Dünyanın her tarafında, doğusunda, batısında sözümüz geç.
Peki Sayın Erdoğan dünya lideri niye 1 dolar 20 lira?
Efendim?
Niye 1 dolar 20 lira?
Dolar isterse 50 lira olsun. Faiz yukarı çıktı mı dolar para kazanır. Dolar para kazanmıyor.
Ama işte her şey dolarla geliyor.
Herkes bunun bilincinde değil. Sonra inanmış, şuurlu bir insan dolar almaz.
Petrol dolarla geliyor.
Bana bedava versen almam doları.
Efendim almasanız bile petrolümüz dolarla geliyor. Doğal gazımız dolarla geliyor.
Ya tabii şimdi ama açıklar.
Dolayısıyla mecburuz. Çünkü onunla ödüyoruz.
Ya tabii ki devlet hepsini, bütün iş adamları dolarla iş yapıyor filan. Tabii ki bugün ben sana ben 25 senedir siyasi hayatım var.
Yani etkiliyor seni.
Erbakan'dan çalıştım. Dinim, vatanım, milletim için. Anladım ne durumda yasak dönemleri gördük filan. Bugün Amerika diyorlar ya, büyütüyorlar filan.
Erdoğan çözer diyorsun. Çok teşekkür ederim. Saygılar abi.
Evet. Amerika'nın bir numaralı desteği Türkiye. Desteğini bir çeksin kafa üstü gider.
Türkiye mi çekse Amerika gider?
Tabii gider ya.
Türkiye ne destek veriyor Amerika'ya? Amerika dünyayı sömürüyor. Niye Türkiye?
Bütün Avrupa ülkeleri Türkiye'ye bağlı. Bütün stratejik durumda merkezdeyiz biz.
Öyle mi?
Amerika'nın bir numaralı desteklisi ondan sonra Türkiye. Desteğini bir çeksin kafa üstü gider. O konuşmaları, hareketlere bak.
Mesela ne destek veriyoruz? Onlara ne veriyoruz?
Bugün Amerika
Doğalgaz mı satıyoruz?
her şeyi satıyoruz da yani yakıt durumundan tabii cari hesabımız var. Onlar da kapanıyor. Enflasyon yüksek.
Desen ki biz araba satıyoruz, para alıyoruz. Anlıyoruz ama Türkiye ne desteğini çekecek?
Evet.
Türkiye Amerika ne veriyor?
Ha, yeni başladık. Bizi bu duruma getirdiler. Amerika, Amerika dedik, sen domates biber ek diyor. Sen sanayi yapma. Şimdi yapıyoruz ama.
Yani Türkiye desteği Amerika batar diyorsun.
Amerika'nın Türkiye'nin sözü olmadan bak Finlandiya dediğini yaptı. Şimdi İsveç yola girdi. Hepsi girecek.
Hepsi Türkiye muhtaç mı?
Bunu kim yaptırıyor? Allah yaptırıyor.
Çok teşekkür ederim. Saygılar. Merhaba.